Arkadaşlar selam. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz videolarda babama aldığım, babama aldığımız arabanın videosunu çekmiştim ama yapım aşamalarına henüz başlamamıştık video olarak. Arabayı alalı bayağı oldu. Şimdi arabayı aldıktan sonra ne gibi aşamalardan geçti, araba şu an ne durumda, bunlardan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce beni desteklemek için kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi arabanın öncelikle dışını bir göstereceğim size. Ondan sonra ne gibi aşamalardan geçti, şu ana kadar neler yaptık, bunların bazılarını video çekemedim. Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arabaya bir dışarıdan bakalım. Arkadaşlar şu anda arabaya böyle dışarıdan baktığımızda ilk önce arabanın yanındaki kuşakları söktüğümüzü belki fark edeceksiniz. Arabaya ince bir pastacılığa işlemi yapıldı. Arabaya şöyle dışarıdan baktığımız zaman bir rengi, eli, yüzü kendine geldi diyebiliriz. Ekstradan ben e, bir jant boyası aldım. Jantları çok kötü durumdaydı. Hatta before after olarak Instagram'da bunu paylaştım. Instagram'dan beni takip ettiyseniz dediğim gibi her şeyden en önce haberdar olabilirsiniz. Orayı biraz daha anlık kullanıyorum. Buraya geldiğimizde yine arka jantı da boyadım. Çok güzel bir görüntü oldu. Yanakları yenileyeceğiz, merak etmeyin. Arabanın kapaklarını da takacağız. Şimdi arabanın boyanacak yerleri var. Bu hafta onlar da yapılacak. Şu stopun etrafında kırıklar vardı. Bunlar polyester işlemi yapıldı. Şu camın yanındaki siyah parçalar boyanacak. Plakalığımızın arkasında ince bir yer var. Burası boyanacak. Ee, yazlarımızı söktük. Yazlarımız yenilenecek. Yani şu an arabaya baktığımız zaman arabanın dışındaki bütün yazıları söktük. Ee, onun haricinde yan sağ sol kuşakları söktük. Bakın. Şöyle. Arabanın jantlarını boyadık yine aynı şekilde. Arabayı yani aldıktan sonra bir elini yüzünü toparladık diyebilirim. Şimdi arabada çok farklı bir şey daha var. Aslında bu bizim planlarımızın içinde yoktu. Ee, denk geldi diyelim. Babam sahibinden nokta com'da mı Letgo'da mı gezerken mi ne, bu arabanın aynısından bir tane adam karavan yapma niyetiyle kendi koltuklarını satılığa koymuş. Hatta çok komik bir rakama. Şimdi size koltukları göstereyim. Arkadaşlar babamın yeni arabasının koltukları şöyle. Deri ve yatarlı ve petli süngerli koltuk arkadaşlar. Eski koltukların hali, yani eski koltuklar şu, şu koltuktan biraz daha kötüydü. Çünkü bu şoför koltuğu için biraz daha böyle şekilli duruyor. Yani arabanın kaderi değişti diyebiliriz. Arabanın koltuklarını da bu şekilde yenilemiş olduk. Biz normalde arabanın koltuklarını yıkatacaktık. Hatta yıkatalım derken dedik makine alalım, kendimiz yapalım, daha ucuza gelir diye. Hem makinamız olur diye. Ama babam böyle bir şey buldu. Çok iyi denk geldi. Çok komik bir rakama denk geldi. Onun için bu koltukları aldık. Koltuklar da arabaya uymadı. Altına yeni ayak yapıldı falan filan derken bizi bayağı uğraştırdı. Onun haricinde arabanın tavanını ve sağ sol e, duvarlarını da detaylı bir temizlik yaptık. Hatta bakın şurada açık bir klima menfezi var. Bütün klima menfezlerini söküp Teker teker bulaşık makinesine attık ve temizledik. Tavan döşememiz yine aynı şekilde temizlendi. Bakın şöyle bu tavan aydınlatmalarımızın hepsi teker teker yıkandı. Arka koltuğumuzun birkaç alt olarak ayak işlemi var. Onlar yapılıyor. Onların da e, kısa sürede tamamlayacağız. Dediğim gibi bakın hala arabayla uğraştığımız için her yerde takımlar, koltuklar falan. Arabanın şöyle genel bir temizliğini yaptık. Ama daha detaylı bir temizlik tekrardan yapacağız. Çünkü koltuklar uzun bir yoldan geldi. İstanbul'dan geldi. Koltukların da e, temizliğini yapacağız. Deri olduğu için daha kolay zaten. Şimdi onun haricinde şoför koltuğuna atayım size arabanın bakımsal olarak neleri yapıldı ondan bahsedelim. Şöyle şuraya kam- kamerayı sabitleyebilirsem çok iyi olur. Evet, dediğim gibi arabayı aldık. Aldığımız ilk gün evin önüne gelmeden önce direkt Selçuk'taki isuzu yetkili servisine gittik arkadaşlar. Herhangi bir özel servisi tercih etmedik. Çünkü arabamızın biraz yaşı ve kilometresi olduğu için dedik ki bakımlarını yetkili servisinde yaptıralım. Bir daha başımız ağrımasın. Yetkili servisine gittik. Ee, Seyran ustamız zaten bize arabayı alırken bayağı bir ilgilenmişti, yardımcı olmuştu. Şu ışığı biraz açsak mı? Neyse. Arabayı servise bıraktık. Serviste yaklaşık bir on gün falan durdu. Serviste neler yapıldığından bahsedeyim. Öncelikle dedik ki biz bu arabada yapılması gereken ne varsa her şeyin yapılmasını istiyoruz dedik. Yağ ve sıvı bakımları, kayış bakımları, onun haricinde hava kaçakları vardı. Hava kaçaklarından sonra hava kaçakları yapıldı. Ee, kaporta aksamında yapılacak şeyler vardı. Bagaj kapakları falan ayarlandı. Onun haricinde hava kompresörünün yağ kaçakları vardı. Onlar giderildi. Çünkü biz bir daha bu arabayı sezonda yola vuracağımız için, yollardan ayrılmayacağı için dedik ki yetkili servise bir kere girsin. Ondan sonra bir daha basım, başımız ağrımasın. Hani parça parça iş yaptırmak istemedik. Babam da bu konuda zaten çok şeyli, böyle titiz bir adam. Hani arabanın bir yerinden ses gelsin falan direkt rahatsız olur. Yaptır. Onun için servise arabayı bıraktık. Daha araba servisin önüne, evin önüne gelmeden serviste bir hafta on gün yattı. Servis maliyetinden de size şöyle bahsedeyim. Bir de alt takımda değişecek birkaç parça vardı. Servise yaklaşık bir on iki bin lira gibi bir ödeme yapıldı. Neyse, arabanın bütün bakımsal, yani serviste yapılacak her şeyi yapıldı. Onun haricinde işte bir tane vites topuzu aldık. İşte dediğim gibi hava kaçakları, hava hortumlarında yapılacak şeyler vardı. Ee, radyatörün, radyatör şişlendi, radyatör fanının pervanesi değişti falan filan. Güzel bir ödeme yapıldı oraya. Onun haricinde ondan sonra babam bu koltukları buldu. Koltukları aldık. Ee, koltukların birkaç tanesinde dediğim gibi yapılacak şeyler var. Ayrıca ayakları uyumadı. Bunların hepsinin altına ayak yaptırdık. Tavan, tavan, taban, bunların hepsi detaylı bir şekilde temizlendi. Arabaya hortum tuttuk, daldık.
Onun haricinde dışındaki kuşakları söktük arkadaşlar. Onları da size gösterdim. Kuşaklar söküldü. Arabaya ince bir pastacılığa işlemi yapıldı. Ama sezon başlamadan ben yine bir pasta işlemi yapmayı düşünüyorum. Arabaya birçok parça aksesuar aldık. Daha arabayı almadan. Babam onu alalım, bunu alalım, şunu alalım derken ev vallahi yedek parça dükkanına döndü. Havalı korna aldık. Jantlar, jant göbekleri. Ondan sonra ses sistemi. Babam bir tesisat istedi. Ona da bir tesisat yapacağız. Tesisat videosu da kısa zamanda gelir. Bu arada babamın arabasıyla video daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Onun haricinde başka ne yaptık, ne yapacağız? Bu da böyle havalı bir koltuk. Bu videodan sonra büyük ihtimal arabanın ses sistemi videosu gelir arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü tavana ben geçtiğimiz günlerde bir pandizot için bir ölçü aldım. Ortaya bir televizyon, hoparlör falan, güzel bir ses sistemi ve güzel bir görüntü olacak. Onun haricinde ondan sonra ne videosu gelir şu an aklımda hiç kestiremiyorum. Sürpriz olabilir. Daha dediğim gibi elektriksel işleri var. Sinyaller, ampuller, iç aydınlatmalar, havalı korna falan filan derken yine bayağı bir uğraşacağız. Arabanın daha işi bitmedi. Ha onun haricinde bu videodan sonra jant kapaklarını takabiliriz. Beyaz yanak çekebiliriz. Herkes videolarda diyor abi beyaz yanak çek, beyaz yanak. Arkadaşlar beyaz yanak çekeceğim dedim. Ben de şu an çok rahatsızım. Ama geçtiğimiz günlerde jantları boyadım. Ee, ve arabayı yıkadıktan sonra dedim ki hani bugün beyaz yanakları çekmeyeyim. Jant kapaklarını takmadan önce çekelim daha güzel durur diye. Beyaz yanakları çekeceğiz. Jant kapaklarına takacağız. O iş tamam. Ondan sonra işte ön arka Lincoln armalarımız var. Jaluzi perdeler, işte paspaslar, ledler, metler derken arabayı bayağı bir dolduracağız. İşte önüne arkasına yazılar mazılar gelecek. Ben şöyle bir yine arabanın dışına çıkayım size gösterelim. Yavaş yavaş da videonun sonuna geliriz. Vallahi bu babamın arabasının videosunu benim arabadan daha çok istiyorsunuz herhalde. Bu yarım otobüslerin de bayağı bir takipçisi seveni varmış anladığım kadarıyla. Arkadaşlar arabaya biraz daha dışarıdan bakalım. Şöyle baktığımız zaman araba kadraja sığmıyor vallahi ya. Bak şuna bak. Kocaman. Heh, renk değişikliği olarak şu ön panjurda bir renk, ön panjurda bir renk değişikliğine gidebiliriz. Onun haricinde A P P plakalarımız geldi, farlarımıza, stoplarımıza. Arabanın her yerine elimizi, el emeğimizi değdireceğiz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Arabaya genel hatlarıyla neler yaptık bunlardan bahsetmek isterim size. Çünkü çok istiyorsunuz, çok talep var, çok merak ediyorsunuz. Bundan sonraki aşamalarda da yine babamın arabasının videoları gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.